Merhaba değerli arkadaşlar, bir videomuzda daha sizlerle beraberiz. Bugün temel antrenörlük eğitiminin 2025 yılı 3. döneminin duyurusunu yapmak için sizlerle bir aradayım. Bilindiği üzere temel antrenörlük eğitimi yılda ortalama 3 defa 4 defa açılmaktadır. Muhtemelen bu 2025 yılı 3. dönem son dönem olur diye tahmin ediyorum. Çünkü Aralığın 29'unda ne varmış? Sınav sonuçlarının açıklanması var arkadaşlar. Yani bu dönemi de kaçırırsanız 2026 yılına kadar beklemek zorundasınız. Onun için ben fazla sözümü uzatmadan size hemen bu yılki 2025 yılı 3. dönem takvimini kısaca hemen okuyacağım arkadaşlar. İnternetten yeni kayıt yapma tarihi arkadaşlar Eylül'ün 15'inde başlıyormuş arkadaşlar. Eylül'ün 26'sına kadar devam edecek. Dikkat edin, tarihleri kaçırmayın. Eylül'ün 15'inde kayıt tarihi başlıyor. 26'sına kadar devam ediyor arkadaşlar. Bir de bu biliyorsunuz internet üzerinden e-kampüsten dersleriniz var. Onlara çalışmak için de e-öğrenme derslerine erişim de arkadaşlar 10. ayın 6'sında başlayacak arkadaşlar. 10. ayın 6'sı 2025 tarihinde başlayacak. Arkadaşlar bir de en önemli şey şudur. Bazen kayıt yaptırıyorsunuz fakat Anadolu Üniversitesi'nin sistemine şey yapmıyorsunuz, kaydınızı yapmıyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'ne sınav sistemine kaydınızı da arkadaşlar unutmayın. 10. ayın 6'sında başlayacak. 11. ayın 7'sine kadar oraya da kayıt yapmanız lazım. Onun dışında sınav giriş belgeleriniz 12. ayın 15'inde, yani Aralığın 15'i haftası yayınlanacak. Sınav tarihiniz arkadaşlar Aralığın 21'i. Unutmayın, 21 Aralık'ta sınavınız olacak. Ona göre çalışmalarınızı ayarlayın. Sınav sonuçları da 12. ayın 29'unda, Aralığın 29'unda açıklanacak. Hemen kısaca baştan söylüyorum arkadaşlar. 15 Eylül ile 26 Eylül arasında kayıt yaptıracaksınız. Ekim ayının 6'sında derslere erişim başlayacak. Yine Ekim ayının 6'sıyla Kasım'ın 7'si arasında Anadolu Üniversitesi sistemine kayıt yapacaksınız. Aralığın 15'inde sınav giriş belgenizi alacaksınız. Aralığın 21'inde sınavınız var. 29 Aralık'ta da sınav sonuçlarınız açıklanacak. İlk defa temel antrenörlük eğitimine başvuru yapacaklar. Buradan bu şekilde başvuracaklar. Aynı şekilde daha önce başvurmuşsunuzdur fakat bütünlemeye kalmışsınızdır bir iki dersten. Onlara da buradan başvuru yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu temel antrenörlük eğitimiyle bir sürü soru geliyor ilgili. Ama en çok gelen soru şu: dersleri nereden çalışacağız, hangi kaynak iyi olur vesaire diye. Arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. E-Kampüs sisteminde, Anadolu Üniversitesi'nin E-Kampüs sistemindeki bütün dersler, alıştırmalar, sorular, özetler, kitaplar hepsi var. Oradan çalışmanız en faydalısıdır. Diğer kaynaklar da var. YouTube üzerinden yayınlar yapanlar var. Tabii bunlardan da faydalanabilirsiniz. Fakat Anadolu Üniversitesi'nin E-Kampüs sistemi en faydalı kaynaktır diye düşünüyorum. Bu vesileyle sınava girecek olan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Her seferinde söylüyorum. Lütfen es geçmeyin, boş geçmeyin.